Ankara'ya gidiyoruz. Beştepe'ye kıymetli izleyiciler, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne, orada da Ankara Haber Müdürümüz Korhan Önder bizi bekliyor. Zira kabine toplanacak Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında, son gelişmeleri bize Korhan Önder aktaracak şimdi.
Teşekkürler Tolga Köse ve saat on beşte başlamasını bekliyoruz. Şu sıralarda başlamasını bekliyoruz. Kabine toplantısının Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında masada çok farklı ve önemli konular var. Tabii ilk olarak terörsüz Türkiye süreci ve gelinen nokta, özellikle siyasi partilerle yapılan görüşmeler, AK Parti'de dahil olmak üzere DEM Parti pek çok siyasi partiyle görüşmüştü. Yine Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş hem meclis başkanlık seçimleri hem anayasa çalışmaları hem de terörsüz Türkiye kapsamında siyasi partilerle bir görüşme trafiği gerçekleştirmişti. Ekonomik gelişmeler, Kurban Bayramı'na sayılı günler kala özellikle tabii ki fahiş fiyatlarla mücadele ve e, piyasayı manipüle etmeye çalışan yine e, fırsatçılara e, prim vermemek adına e, alınacak sahadaki önlemler masada olacak. E, tabii ki yeni yargı paketi önemli. E, bu hafta Meclis Genel Kurulu'nda oylanıp bayramdan önce yürürlüğe girmesini bekliyoruz. E, binlerce, on binlerce kişi yakından ilgilendiren bir süreç. Bir başka deyişle infaz paketi olarak da nitelendiriliyordu bu yeni düzenlemeler. E, tabii yine e, C H P'li e, belediyelere yönelik İ B B başta olmak üzere yürütülen bir soruşturma var. E, savcılık tarafından. Yargıda gelinen son noktayla ilgili Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un soruşturma kapsamında yine kabine üyelerine bilgi vermesini bekliyoruz. Ve tabii ki dış politika, İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları hunharca devam ediyor maalesef ve aman tanımaz biçimde süren saldırılar karşısında Türkiye'nin e, insani yardımları Kurban Bayramı öncesinde bölgeye ulaştırması ve bir an önce e, ateşkesi sağlanması noktasında Hamas'la da bir görüşme gerçekleştirilmişti MİT Başkanı İbrahim Kalın. E, bu konudaki son gelişmeler yine masada olacak ve tabii ki şu sıralarda İstanbul'da başlayan ve devam eden Rusya-Ukrayna görüşmelerinin ikinci safhası da çok yakinen takip ediliyor. Orada da heyetler bir araya geldiler. Türkiye'de masada arabulucu olarak yer alıyor. Dolayısıyla e, kulaklar da bir anlamda çırağında olacak. Bir önce, az önceki bağlantımızda Serkan'ın da paylaştığı gibi oradan gelecek haberler de dikkatle takip edilecek. E, Kurban Bayramı tatil süresi geçtiğimiz günlerde Sayın Fahrettin Altun tarafından açıklanmıştı ama acaba bir e, uzatma vesaire gelir mi? E, düşük bir ihtimal ama e, bu da olabilir. E, yine kabinenin gündeminde bekleyip göreceğiz. E, millete seslenişi gerçekleştirecek Sayın Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında dediğimiz gibi gündem maddeleri sıcak. Terörsüz Türkiye'deki son gelişmeler, e, masadaki son durum. Ee, ekonomik gelişmeler, Kurban Bayramı'nın ve tatil süreci, Kurban Bayramı'nda alınacak önlemler, yeni yargı paketi ve bunun getirileri, C H P'ye yönelik soruşturmalar ve operasyonlar e, belediyeler noktasında e, devam ediyor. Hemen düzeltelim, C H P değil, C H P'li de içinde olduğu bazı belediyelere karşı yürütülen operasyonlar İstanbul dışına da taşmıştı. Bununla ilgili e, son gelişmeler e, aktarılacak ve İsrail'in Gazze'ye süren saldırılarıyla Rusya-Ukrayna savaşı bugünkü e, Kurban Bayramı öncesindeki son kabine toplantısında ana gündem maddelerini oluşturuyor. Dakikalar önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı başladı. Biz de ilerleyen bültenlerde gelişmeleri Akit T V izleyenleriyle aktarmaya, paylaşmaya devam edeceğiz diyerek yeniden sözü size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Korhan Önder aktardığın bilgiler için. Kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında toplandı, başladı. Son gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz sizlere canlı bağlantılarla.